İsmail?
Ya İsmail tabii, İskender abi.
Sen postacı mı oldun?
Ee, mecbur. Genler. Farkındaysan kapıyı da iki kere çaldım. Zarflarım var İskender abi.
Sağ ol.
Neymiş? Mektup muymuş? Kim göndermiş ki acaba?
Yok be. Bize kim mektup gönderecek bu saatten sonra? Hepsi fatura.
He. E tamam o zaman ben seni hiç tutmayayım, sen de beni hiç tutma. Daha bütün mahalle dolaşmam lazım biliyor musun İskender abi?
Hı.
Gene bir dünyanın bütün yükü İsmail'in omuzlarında.
Yakışmış ama.
Çok iyi davran kendime. Çok iyi davran kendine, tamam.
Tamam. Kutlu olsun.
Arayacağım. Torunlar mektup yazmış yoksa sana ha? Tonton teyzem.
Nerede? Fatura hepsi.
He.
Ha, sana bir şey söyleyeceğim evladım. Şu boru var ya,
Yuh ama artık. Onu deme. Tamam onu deme ne olur. Sen terbiyesizleşeceğim mi acaba? Öyle mi hissediyorum ben? Ne olur öyle bir şey söyleme. Tamam içinde kalsın. Bak insanlar vallahi benden be- haber bekliyor. Herkes yolumu gözlüyor. İnsanları mağdur etme. Ne olur beni lafa sokma. Benim daha gidip bir sürü mektuplar dağıtmam lazım. Dünyanın bütün mektupları yine benim omuzumda. Bana boru gösteriyor ya. Boru diyor bana. Teyze diyorum, tontonum benim. Alın bakayım vallahi kocaman da zarflara. Üzerine de baktım vallahi gönderen de yazmıyor. Ne gönderdiler acaba? Şş, gizli hayranlarınız mı var kız yoksa?
Aman dergimizmiş be. Boşuna heveslendiriyorsun insanı.
Derginiz mi?
Ha.
Ya biz buna üyeyiz. Her ay geliyor bize düzenli olarak. Aşağıya bıraksaydın niye kapıya kadar çıkardın ki anlamıyorum yani.
Hiç aşağı bırakılır mıymış dergiye ya? Oradan biri alırsa sonra İsmail abinizden bilinmezsin yani. Hem siz ikiniz aynı evde kalıyorsunuz. Niye iki tane dergi söylüyorsunuz ki acaba? Şapşikler ya. Şapşik misiniz siz?
Doğru söylüyor vallahi ya.
Hadi çok güzel çay demleyin. Güzel güzel için çayınızı. Hadi bakayım.
Hadi gel gel.
He. Mektup muymuş?
Ne mektubu ya? İcra tebliğ. Bir kere de hayırlı haber getirin be kardeşim.